Evet, gene bir şeyler yapıyoruz. Gördüğünüz gibi profesörün planıydı. Bugün the deposit nasıl? Buradan create lobby diyoruz. Start game diyoruz. Kesinlikle kolsuzsanız bu videoyu iyi dinleyin. Kolsuzsanız bu videoyu iyi dinleyin. Ama engelli anlamında değil. Şey, oyun anlamında oyun yapamayan. Eğer oyunda hiçbir şey yapamayacak kadar kolsuzsanız bu videoyu iyi dinleyin. Kulaklarınızı açın. Ah. Bak şimdi ilk önce buradan edit loadout giriyorsun. Armor'dan en pahalısını alıyorsun. Tamam mı? Paraya kıyıyorsun. Sonra finish diyorsun. Ready veriyorsun. I know what I'm doing diyorsun. Sonra bekliyorsun kardeşim. Allah Allah. O değil de ben niye kamera karşısında konuşuyorum? Çocukken çektiğim videolara baktım. Çok saçma. Yapacaksın. Saçma saçma. Tamam. İsterseniz siz de gidebiliriz. Öyle saçma sapan videolar. O değil de benim armorum mu yok lan? Merak ettim sen bak. Oğlum benim armorum yok lan. Video fail bir. Video fail için özür dilerim arkadaşlar. Devam ediyoruz. Tabii kesinti. Armor'dan en pahalısı işte. Aha. Bankayı görüyorsun. Tamam. Şimdi olmazsa zaten şey yedik. Sarıllar. Evet. Ben hep sessizce konuşup böyle oluyormuş lan. Ben bu videoyu sessiz demeyeceğim. Ben dediğim kaç ay. Kamera ne haber lan? Bozayım mı seni? Ne böyle boz.
Abi az ses. Hop. Haydi bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Banka soyarken bismillah çekiyorum vallahi. Hadi mor. Yat yere yat yat yat. Sık sıkabildiğin kadar koçum. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Lan sen ne yapıyorsun orada? Elini kaldırmış. Aa, asfalt bu. Aa. Alarm durdu lan. Değil de. Lazer gönder. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Pardon. Hadi bismillah. Mümin banka soygunu. Hayır. Lan adamlar geliyormuş. Profesörün planıydı her şey. Profesör kendi başına girdi. Ölecek. Bulamadı profesör. La Casa de Papel'e gönderme yaptım. Anlayan anladı. Vallahi izliyor musunuz, izlemiyorsunuz. Buraya kadar geldiyseniz yoruma La Casa de Papel yazmayı unutmayın. Ha, kısa videoyu kesiyorum ama abone olmayı, like atmayı unutmayın he. Döverim. Oğlum niye? Nereye koydunuz ya? Ha, yangın sönüyor. Tamam. yüz on ikinci kasada alacağımız şey varmış. Acaba ne kadar önemli bir şey alabilir? Onu da merak ediyorum.
Hadi speedrun. Ah. Burada. Aha, lobiye bomba kuracağız. Tabii ipten çıkarırsa. Gördünüz mü bak, armor almazsınız ölürsünüz. Ama benim gibi armor alırsanız ölmezsiniz. Hoppa. Bismillahirrahmanirrahim. Lan durun. Bir yandan lazer. Lan siz kime sataşıyorsunuz lan? Ben sınıfın sessiz çocuğuyum. Ben sessiz çocuk diyorlardı. Hiç çıkarmıyordum küfreti. Neyse daha fazla saçmalamadan şu herifi bir alalım. Hadi Allah'a sabır. O yangın çıktı. Kapıları kırmayı. Bak bu armoru giydiğin zaman soygunları rahatça yaparsın. Vallahi diyorum. Bak mesela hiçbiri bir şey yapmıyor. Oyunun hackini bulduk ya. Baksana bir armor bu kadar tutar mı? Gördüğünüz gibi. Ba. Ba. Mermi bitti, kaç. Haydi bismillah, görüşürüz ezikler. Allah geldik. Bakın benim yaptığım taktiği uygularsınız. Net bin. Bak bin dolar. Bak T L'ye çevir on bin ediyor. Bak on bin lira mis. Mis. Neyse. Şimdi video bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir dahaki bölüme Minecraft çekeceğim. Ee, arkadaşlar. Belki bölümü popomu kaldırırsam belki iki yıla çekerim. on yıl.
Neyse. Gördüğünüz gibi video bitti. Neden çıkmıyorsunuz onu da anlamadım. Ruh hastasınız. Lan çıksanıza. Buraya kadar geldim iş. Bari yorum at. Bu kadar geldim. Neyse hadi Allah'a emanet. Öptüm kuzucuklar.